Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste şöyle bir şey yapacağız aslında. İlk gideceğiz. Şurada benim oluşturmuş olduğum P D aslında kontrolcü için tasarladığım bir MATLAB function var. Bunu ben nereden aldım aslında? Bakın, bu bizim ilk modelimizde tamamen aynı. Şöyle göstereyim size. Burada bakın, aldığınız bütün değerlerin hepsini biz yine ne yapacağız? Error olarak buraya verdik. İlk örneğimizde proportional olduğu için bunun aynısını kullanmıştık. O yüzden bakın, sadece bunu şimdilik şöyle basit bir şekilde gösteriyorum. Ama bu bir önceki derste aslında kullanılan modelle birebir aynı. Şimdi ben bu kodu tamamen yeniden tekrardan yazmamak için aslında bu örnek aslında kod üzerinden işlemlerimi yapmaya devam edeceğim. Ancak bizim burada yine ne yapmamız lazım? Bunun M file yani ön yükleme dosyasını yine oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bakın, ben MATLAB'in içerisine geldiğimde gideceğim. Şurada yine bir yorum satırı açacağım. Bunun ön yükleme dosyası için Ver iki diyeceğim mesela burada. Linear P D M diyeceğim. Clear all, close all ve C L C diyeceğim buraya. Ve bunu kaydederken ver iki linear P D M olarak bunu isimlendireceğim. Şimdi bakın, bunu isimlendirdikten sonra ben aslında ne yapmalıyım burada? Bakın, dikkat edin. Şöyle geliyorum. Yine sağ klik yapıyorum. Model Properties'e giriyorum. Init function içerisinde ver iki linear P D M olarak bunu apply ediyorum. Ve artık her kodu çalıştırdığımda bu kısım aslında benim için gerçekleşecek. Yine çalışmaya devam edecek arkadaşlar. Şimdi bakın, buraya bizim ne yapmamız gerekiyor ilk? Bir yine bir D T prosesimizi tanımlayalım burada. bir E eksi üç olsun bu. Aynı şekilde D T sensörümüzü tanımlayalım. bir E eksi üç olsun. Gidiyorum. Şöyle bir yorum satırı atıyorum buraya. General Constants diyorum. Yine ön yükleme dosyasını oluşturacağım için burada M S'e gidiyorum, bir atıyorum. C damping'e gidiyorum, üç atıyorum. K spring'e yine aynı şekilde bakın iki atıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bakın, aynı mantıkla burada. Şöyle geliyorum. Controller Design diye bir blok açıyorum yine. Şimdi benim burada ne yapmam gerekiyor? F bir, F iki, F üçü tanımlamam gerekiyor. F bir için M S. Bunlar zaten hazır olarak bakın slide'ta vardı arkadaşlar. Daha önceki uygulamada yapmıştık. O yüzden bunları hazır olarak direkt bu şekilde ben yazıyorum. D T process Aynı şekilde F ikimiz eksi iki çarpı M mass bölü D T process. Aynı şekilde F üç eşittir M mass bölü D T process'in karesi eksi C damping bölü iki çarpı D T process artı K spring olarak bunu giriyorum. Aynı şekilde buraya B bir bölü F bir diyorum. A eksi F iki bölü F bir diyorum. C'ye de eksi F üç bölü F bir diyorum. Artık sistemin benim bütün parametreleri, aslında model parametreleri bunun içerisinde elde edilmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın ilk örneğimiz neydi aslında burada? Şuraya geliyorum. İlk örneğimizde A parametresi Z karenin katsayısıydı. Yani aslında biz buradaki bütün kökleri istediğimiz herhangi bir yere oturtamıyorduk arkadaşlar. Eğer ki bizim böyle bir problemimiz varsa, gerçekten bu köklerin hepsini istediğimiz yere oturtamıyorsak biz ne yapıyorduk? K P ve K D'yi aslında sırasıyla çeşitli değerler vererek bunların kök değerlerine bakabiliyorduk sistem üzerinde. O yüzden bakın şuraya geliyorum. C <clears throat> sistem diyorum. Eşittir diyorum. Şöyle sistem model diyeyim buraya. Şimdi bakın benim buradaki ifadem neydi? Z küp eksi Z kare çarpı A değil mi? Z küp eksi Z'nin karesi çarpı A artı şöyle parantez içerisinde bir Z çarpı B çarpı K P artı K D eksi C diyordum. Ve dışarıda da eksi B çarpı K D diyordum arkadaşlar. Buraya da geliyordum. Sims'le aslında Z'yi tanımlıyordum. Aynı şekilde bakın bunun K P'sine burada gidiyorum. bir atıyorum. K D'sine bir atıyorum. Şu anda rastgele değerler atıyorum aslında arkadaşlar. Şimdi bunu denemek istediğimde A coef matrisinin sistemini oluşturuyorum burada. Coefficient'ları alıyorum. Neye göre aslında arkadaşlar? Direkt olarak sistemin içindeki Z'ye göre. Sonra ne yapıyordum? R S Y S bir eşittir diyordum. Double diyordum. <clears throat> A <coughs> coef diyordum. Sistem diyordum. Burada dört parametre olacağı için dört tane alıyorum. Aynı şekilde bakın. Bakın burada Z küp olduğu için bir, iki, üç, dört tane parametre olacak. O yüzden dörde kadar götürmem lazım A coef'i. Burada bir, iki, üç diyorum. Burada da iki, üç, dört diyorum arkadaşlar. Ve en son kararlılığını kontrol etmek için buraya geliyorum. R S Y S bir diyorum. iki, üç, dört. Tamamdır.
iki diyorum. Şimdi bakın ben bu değerleri verdiğimde o zaman buraya geliyorum. Şu şekilde. Çalıştırdığımda bunu, bu bana kök değerlerini verecek. Şimdi dikkat edin bakın. Kök değerlerine ben burada baktığımda bir kök sıfırda diğer iki tane kök K D ve K P'ye göre aslında burada Z bir ve Z iki katsayıları aslında bu değerlere sahip olmuş. Örneğin K D'yi ben sıfır nokta bir yapıyorum burada. Ben bunu yaptığımda arkadaşlar bakın sıfır nokta doksan dokuz seksen beş, sıfır nokta doksan dokuz seksen beş diye iki tane kök oluşuyor. Aynı şekilde aşağıda da bir sıfır kökü oluşuyor. Bu çok küçük bir kök olduğunu bize söylüyor ama burada gerçekten bu kökün var olduğunu çok net bir şekilde biz görebiliyoruz. O yüzden bakın K D'ye mesela yüz, buna bin verdiğimde aslında bakın bu kök daha hızlanıyor, daha yavaşlıyor. Mesela K P'yi burada çok büyütelim. İnanılmaz büyüsün. Bakın bu değer düşüyor. K D'yi bu sefer çok büyütelim. yüz bin yapalım ya da bir milyon yapalım. Bu değerler bakın kendi içerisinde şu an skala edilmiş bir şekilde oturuyor. Şimdi bu bize ne anlatıyor biliyor musunuz? Aslında şunu anlatıyor. Bu sistem aslında bakın K P K D'yi biz bu formda verdiğimizde, elde ettiğimizde aslında kararlı bir şekilde davranabiliyor arkadaşlar. Bu bize şunu söylüyor. Biz buradaki köklere ulaşamasak bile sistemin kendi içindeki dinamik zaten bunları kararlı yapacak şekilde çalışıyor. Ancak bakın şuraya dikkat edin. Burada bir imajiner kısım var. Bu imajiner kısım bizi çok zorluyor arkadaşlar. Genelde ayrık kontrolde biz döngülerin periyotlarını kaçırdığımız için bu imajinerlerin olmasını istemeyiz aslında. Eğer sistemi sallamak istemiyorsak. Ama bakın bu durumlar oluşuyorsa, bunlar gerçekten sistemde içeriliyorsa kesinlikle bizim ne yapmamız gerekiyor? Bunlardan da kurtulmamız gerekiyor. O yüzden biz burada kökleri oturtamadığımız için aslında istediğimiz yerlerde bunlar da osilatif sonuçlar veriyor. Şimdi bu birinci çıkarımda. İkinci çıkarıma geliyorum bakın. ona yüz yapıyorum bunu. K P K D'yi. sıfır nokta sıfır bir falan yapıyor burada. Şimdi bakın bunların yalnız örnekleme periyodu burada D T prosesi bir E eksi üç, yani aslında bir milisaniye değerle çalışıyor burada. Aynı şekilde sensör de o şekilde çalışıyor. Eğer ki bakın ben bunu iki yaparsam bu katsayılar değişir arkadaşlar burada. Bakın bu sefer sıfır nokta sıfır yüz iki oldu aşağısı. Eğer bir yaparsam arkadaşlar bakın bunu. O zaman bakın kırk bir elli dokuz, kırk bir elli dokuz, doksan yetmiş dört oldu. Şimdi bu bize ne anlatıyor? Bu sistem daha stabil mi? Aslında değil arkadaşlar. Bakın osilasyon çok fazla olduğu için siz zaten döngüyü burada kaçırmak zorunda kalacaksınız. Ama bu sistem kararlı mı? Kesinlikle kararlı arkadaşlar. Gerçek zamanlı uygulamalarda şu osilasyonu kesmezseniz sizin sisteminiz patlar. Yani çalışmaz arkadaşlar. Zaten MATLAB'de çalışmıyor burada. Ayrıca bakın. Şimdi mesela K P'yi bin yapıyorum. Buradaki kökleri mesela biz istediğimiz şekilde oturtmaya çalışıyoruz ya. Bunların kararlılık sınırlarını vermeye çalışıyoruz ya. Mesela K D'yi eksi yüz yaptım burada. Sallıyorum şu anda tamamen. Bu sefer bakın eksi sıfır nokta sıfır nokta dokuz yüz doksan iki oldu burada. Şimdi bu bize ne anlatıyor aslında biliyor musunuz? Bakın. Bu sistemin içerisine ben herhangi bir değeri girebilirim ama benim bu sistemde kökleri istediğim yere oturtamadığım için aslında osilasyon sonucu, sorunu olur arkadaşlar.
Bu da aslında oradan çıkıyor bakın. Şuradan. Bir de şu eksi kökten çıkıyor. <clears throat> Tabi bakın buradaki formda P D'yi biz verdiğimizde zaten sistemin A'sı B'si aslında stabil olduğu için, yani M S, C damping, K spring zaten kararlı sınırlar içerisinde olduğu için bu sistemin içerisinde ise herhangi bir şey tanımladığınızda zaten bu ne yapıyor? Kararlılık içinde kalıyor. Ama şuradaki sonuçlar mesela atıyorum burada sallıyorum sekiz olsun. Şu an kararlı mı kararsız mı bilmiyorum ama buradaki bütün sonuçlar değişir arkadaşlar. Ya da atıyorum şunu beş yaptığınızda. Yani siz bunların zaten köklerini eğer doğru bir şekilde oturtamazsanız burada kesinlikle hatalar alacaksınız arkadaşlar. Bu da bizi neye götürecek aslında? Sistemin düzgün çalışmamasına götürecek arkadaşlar. Şimdi bakın bu benim birinci örneğimdi. İlk biz bu K P K D'yi elle verdiğimiz sistemi çözdük. İkinci olarak ne yapacağız sonraki derste ve gerçekten uygulamasında? Biz bunun gideceğiz. Köklerinin hepsinin oturtulabildiği sistemin aslında M file'ini burada yazacağız. Yine bunun üstüne koyacağız ama bunu ne yapacağız bu sefer? MATLAB'de aslında arkadaşlar deneyip bunun performans testlerini gerçekleştirmeye çalışacağız arkadaşlar.